Spor yazarları, Fenerbahçe'nin deplasmanda Viktoria Plzen ile 0-0 berabere kaldığı maçı yorumladı. İşte yazarların yorumları. ÇEKYADA istediğini aldı İlker Yağcıoğlu, teknik direktör Tedesco, bu maçta kazanmayı değil, kaybetmemeyi önceleyen bir planla sahadaydı. Fenerbahçe, bu yaklaşımı ile deplasmandan istediğini alarak İstanbul'a dönmeyi başardı. Takvim, 2. Korkaklık, eyyam, skandal Mustafa Çulcu, Allard Lindhout, 38 yaşında. UEFA'nın gelecek beklediği birinci kategori hakem buysa yandı keten helva. Bundan ancak Hollanda Eredivisie 3 hakemi olur. UEFA bundan vazgeçmeli. Güya Hollanda'nın Makkali ve Serdar Gözübüyük'ten sonra 3 numarası. Geçen sezon biri Şampiyonlar Ligi 12 uluslararası maç yönetti. Soğukkanlı oluşu avantajı. Ancak faul ve kart kalitesi rezil. 82'de Talisca'nın şutu Cemelkan'ın sırtından sekti, penaltı yok. 90+4'te Duran'ı ceza alanı içinde Dveh çok açık şekilde şortundan çekerek düşürdü. Top Duran'ın kontrolünde ve top için mücadele de yok, çekerek düşürdüğü için bariz gol şansını engellediğinden dolayı kırmızı kart ve net penaltı olmalıydı. Hakem vermedi. VAR çağırdı, izledi ama yine vermedi. Futbolu bilmemek, korkaklık, eyyam ve tam bir skandal karar. Bu UEFA'ya ve kurallara tam bir ihanettir. Sabah, 3. Beşiktaş maçının ilk 15 dakikasına döndü Engin Verel. Maçın son 10 dakikası, Beşiktaş maçının ilk 15 dakikasına döndü. İki takımın da net fırsatları vardı ancak pozisyonlar hovardaca harcandı. Pilsen deplasmanından her şeye rağmen alınan bir puan kazanç sayılabilir. Fenerbahçe'nin belki ilk 8'de yer alması zorlaştı ama 24'te kalması için bu puan çok önemliydi. Hakem son dakikada resmen penaltıyı yedi. Akşam, tam bir skandal. Ömer Üründül, ben Tedesco'yu Oğuz'u oynatmadı diye eleştiriyordum. Dünkü Oğuz felaketini gördükten sonra sözümü geri aldım. Gelelim son saniyeye, Duran'a yapılan çok net bir penaltı var. Rakip net biçimde şortundan sert bir şekilde çekti, VAR çağırdı. Hakem %100'lük penaltıyı vermeyip Duran'ın aleyhine faul çaldı.
Tam bir skandal karar. Sabah, utanmaz, Gürcan Bilgiç, Fred girene kadar ne top kapabilen ne de oyun kurabilen bir orta sahası vardı Fenerbahçe'nin. İlk kornerlerini 80'den sonra kazandılar. Kısacası Ederson ve Skriniar'ın omuzlarına binerek beraberliği kurtardılar da diyebiliriz. Nesyri veya Fred boş kaleye atsalar 2 puanı kaybettiler de. Son saniyelerde Hollandalı hakem, VAR'ın da devreye girdiği pozisyonda penaltıyı vermedi. Net bir ön yargı ile maçı yönetmişti zaten. Utanmaz, Sabah.